Merhaba arkadaşlar, bu videoda size özel üniversitede okumanın avantajları ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Videoyu izlemeden önce kanala abone olmayanlarınız varsa, hala varsa lütfen kanala, kanala abone olun ve videoyu izledikten sonra lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz. Varsa sorularınızı aşağı yazarsanız Kübra üzerinden size hızlıca dönüş sağlayabilirim. Bana özel sorularınız varsa eğer doğrudan videonun alt kısmında sosyal medya hesaplarım bulunacak. Bana özelden D M'den ulaşabilirsiniz. Umarım eğlenceli ve verimli bir video olur sizin için.
Evet Gökhan, hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim Kübra'cığım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet, bugün neden buradasın?
Bugün sizinle özel üniversite ve devlet üniversitesinde okumak üzerine bir kısa bir sohbet edeceğiz. O yüzden buradayım.
Peki neden? Çünkü sen...
Çünkü ben özel üniversiteden mezun oldum. Şu an bir devlet üniversitesinde yüksek lisans yapıyorum. İkisini de gözlemleme ve aynı zamanda devlet üniversitesinde okuyan bir sürü arkadaşım olduğu için ve ben onları çok fazla ziyaret ettiğim için, üniversitelerinin durumlarını bildiğim için böyle bir sohbet etme şey yaptım.
Bence önce özel üniversitenin olumlu yanlarından başlayalım. Çünkü şimdi devlet üniversiteleri genelde bilinen ama özel üniversitelerde genelde korkulan şeyler.
Uuu, en sevdiğim. Hı hı. Hı hı.
Anlat bakalım. Önce özel üniversitenin sence olumlu yanları neler?
Okey.
Bir kere şeyden başlayalım. Burs. Burs konusu.
Şimdi özel üniversiteler ve devlet üniversiteleri arasında aslında en temelde hani üniversiteye girme noktasında bir fark yok. Yani Y K S, T Y T'ye giriyorsun ve ondan sonra her üniversitenin bir başarı sıralaması, önceki yılda en son giren kişinin puanı ve sıralaması, yüzdelik dilimi ilan edilmiş oluyor. Sen de kendi sıralaman, yüzdelik dilimin ve başarına göre bir tercih listesi yapıyorsun. Bu tercih listesini yaparken de üniversitelerin, devlet üniversitesi ve özel üniversite fark etmiyor. Bir sıralama yapabiliyorsun. Buradaki özel üniversitelerde sıralama yaparken şuna dikkat etmek lazım. Özel üniversitelerin farklı burs kategorileri oluyor her bir program için. sıfır burslu, yüzde yirmi beş burslu, elli burslu, bazılarında yetmiş beş burslu ve tam burslu şeklinde. Böyle olduğu için özel üniversitede burs kazanmak, burslu üniversiteye gitmek en temelde tercih listenizdeki yaptığınız sıralamayla alakalı. Bu yüzden mesela daha önce benim arkadaşlarımın da bazılarının başına gelmişti. Tercih listesini yaparken o tercih numarasını, kodunu yanlış yazabiliyorlar. Ona dikkat edin. Hani üniversite listenizi yaparken kaç burslu programı yazdığınızı tekrar tekrar emin olun. Bunu kontrol edin.
Peki ben asıl şeyi merak ediyorum. Özel üniversitede burs kaybı yaşanıyor mu? Yani yüzde yetmiş beş burslu giren bir öğrenci bursunu arttırabilir mi? Veya e, okulun kendi kararıyla ve derslerinin kalmasıyla, bunun uzamasıyla bu bursun düşme veya sıfırlama ihtimali var mı?
Hı hı.
Yani sıfır bursluya düşebilir mi bir öğrenci?
Anladım. Ya şöyle, bir öğrenci burs kazanma ve burs kaybetme diye önce burs kazanmadan bahsedeyim. Bunlar tabii üniversiteden üniversiteye değişmekle beraber başvuracağınız üniversitelerin yönetmeliklerine bakın derim. Burada genelde üniversitelerin kendi web sitelerinde oluyor. Burs yönetmelikleri oluyor.
Orada şöyle ifadeler oluyor. Atıyorum bizim üniversite dörtlük sistemde puanlaması. üç ellinin üzerinden burs arttırımına başlıyordu. Ama burada da şey kriteri vardı. Diyordu ki yüzde elliye kadar mesela. üç elli olursa ve bursun yüzde yirmi beşi yüzde elliye kadar arttırıyordu. Örnek veriyorum. üç altmış olursa yüzde ellinin üzerine yüzde on ekliyordu. üç yetmiş olursa yüzde on daha ekliyordu. dört olursa tam bursluya çıkıyordu. Yani böyle kademeli bir artış vardı.
Ama bu okuldan okula değişkenlik gösteriyor.
Tabii mesela başka bir üniversitede sadece bölüm birincilerine burs veriyorlar, burs arttırımı veriyorlar. Hani böyle böyle yani dönem okuldan okula değişebiliyor bu yönetmelikler. Bakmanızı tavsiye ederim. Burs kaybı ile alakalı durumdan bahsetmek gerekirse benim okuduğum özel üniversitede burs kaybı yaşayan arkadaşım devamsızlıkta, devamsızlıktan dolayı burs kaybı yaşamıştı bir arkadaşım. Bunu hatırlıyorum ama genelde eskiden şey muhabbet çok dönerdi böyle özel üniversiteler aa, öğrenciyi işte dolandırmak için, para kazanmak için ondan burs düşürüyorlar. İşte sınavları zor yapıp uzun okumasını sağlıyorlar vesaire gibi tartışmalar, çok dedikodular dönerdi. Ya ben kendi dönemimde açıkçası bundan çok duymadım. Ama illaki böyle olan üniversitelerde vardır. Kimseyi yalancı durumuna koymak istemem. Ama e, yani benim üniversitemde burs kaybı sadece devamsızlıktan dolayı. O da hazırlıktayken, hazırlıkta devam zorunluluğu daha sıkı takip ediliyordu. Hazırlıkta devam etmeyen arkadaşım bursunda bir kayıp olmuştu ama lisansta ben hocalar zaten o konuda çok fazla yoklama almadığı için yani devamsız, devamlılığı, yani devlet üniversitesinde de özel üniversitelerin çoğunda da devamlılık artık öğrencinin kendi inisiyatifine bırakıldığı için e, çok fazla sıkıntı olmuyor.
Bu üniversitelerde ekstra burs verme, yani nakit burs verme gibi durumlar oluyor mu? Benim duyduklarım vardı mesela, işte nakit, özellikle dereceyle giren öğrencilere nakit burs verenler veya işte kitap bursu verenler, işte yemekhane bursu veya işte konaklama bursu veren üniversiteler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bunları nasıl al- alabilir öğrenciler?
Şimdi burada da yine üniversitelerin yönetmeliklerine ve YÖK'ün yönetmeliğine bakmalarını tavsiye ediyorum. Benim üniversitemde burs kategorileri vardı. Az önce bahsettim ya yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş. Tam bursluda da iki kategori var. Bir A tipi burslu, bir de A plus tipi burslu vardı. A tipinde sadece öğretim ücretinden, öğrenim ücretinden muaf oluyorsun. A plus'ta ise yemek bursu, yurt bursu, kitap bursu ve belli bir derecenin üzerindeysen nakit bursu veriyordu üniversite. Ama bu A tipi burslar da yine üniversitelerin yıllık yönetmeliklerine göre değişiyor. Üniversitenin o seneki YÖK yönetmeliğindeki burs kategorilerini açıp okumalarını tavsiye ediyorum. En net oradan bilgi alırlar. Hani bu şekilde.
Özel üniversitede orta gelirli bir aile için, bir öğrenci için söylüyorum, yüzde yüz burslu girdiğini varsayalım.
Hı hı. Hı hı.
Bu e, öğrenci nasıl orada geçinebilir? Yani benim bildiğim kadarıyla yemekhane ücretleri çok yüksek, işte veya diğer kafeterya ücretleri yüksek.
Evet.
Yani bir devlet üniversitesine kıyaslandığında on katına kadar bir yükseklikten söz edebiliyoruz.
Çok yüksek.
Şuradan hesaplıyorum.
Evet.
Kocaeli Üniversitesi'nde ben yemeğimi bir buçuk liraya yiyordum.
Ama şu anda da ne kadar? İki buçuk mu oldu?
Yo, yine iki lira falan.
Tamam peki.
<laughs> <laughs> Bir devlet üniversitesinde bu ne kadar?
Şimdi üniversitele, özel üniversitelerin içinde de yemekhaneler var sonuçta ve orası da genel olarak üniversitenin kafeteryalarına göre bir tık daha uygun oluyor. Ama açıkçası gerçekten özel üniversitelerin yemekhaneleri de olsun, kafeteryaları da olsun devlet üniversitelerine göre çok pahalı. Yani bugün dedin, sen dedin Kocaeli Üniversitesi'nde iki liraya yiyordum. Bizim en son ben mezun olurken üç kap yemeği on dört liraya, on üç buçuk liraya alıyorduk. Yani beş katından daha fazlaydı. dört beş kapa çıktığı zaman bu daha da yükseliyordu. yirmi lira, yirmi bir liraya kadar buluyordu yemekhane yemeği bu, bu arada. Tamam, kötü değil de böyle yenmeyecek bir yemek değil ama yani sonuçta yemekhane yemeği işte. Yani kafeteryada böyle büfede, kafeden aldığın zaman fiyatlar daha da artıyordu. O yüzden orta sınıf bir ailenin çocuğu için nasıl söyleyeyim? Bursluysa eğer ve okulda okulda çalışma imkanı oluyorsa, ki benim üniversitemde vardı mesela, öğrenciler çalışıp kendileri para kazanabiliyorlar üniversiteden. O zaman sıkı pek sıkıntı olmuyor ama sadece öğrenim ücretinden muafsa ve sürekli olarak bu, bu meblağlar biraz yorabiliyor açıkçası.
Peki üniversitede çalışmak dedin. Genelde devlet üniversitelerinde böyle kadrolar açılıyor. Öğrenci, yarı zamanlı öğrenci kadroları.
Hı hı.
Ben Marmara'da çalışmıştım. Sanırsam dört yüz lira falan veriyorlardı.
Hı hı.
İşte günlük yedi saat, sekiz saat falan çalışıyorduk. Pardon, haftalık.
Hı hı.
Peki özel üniversitede nasıl? Yani çok fazla istihdam yapılıyor mu? Hani ne, ne tür alanlarda yapılıyor? Mesela örnek verebilir misin? Tanıdığın var mı çalışan başka?
Ya ben kendim çalıştım. Benim de bir sürü çevrem, benim de çevremden bir sürü arkadaşım da çalıştı.
Ne kadar maaş aldın bir de?
Bizim üniversitede altmış saatte aylık çalışma limiti. altmış saatte yaklaşık dört yüz elli liraya gibi bir ücret alıyorduk. Artı bunun üzerine yüz, yani yüz elli T L'ye denk gelen bir yemek ücreti alıyorduk. Yani altı yüz liraya falan buluyordu açıkçası neredeyse ve bu iyi bir paraydı. Hani bir K Y K bursu kadar oluyordu. Yani gayet de yeterli oluyordu benim için. Ben kurumsal iletişim biriminde çalıştım mesela. Kurumsal iletişim biriminde işte diğer üniversitelere mail atılması, işte e, tanıtım işleri, liselere e, veya fuarlara gidip tanıtım yapılmasında çalıştım. Onun dışında uluslararası ilişkiler, uluslararası e, ilişkiler ofisinde çalıştım. Burada yabancı öğrenciler kayıt sürecinde vesaire çalıştım falan filan, böyle bir sürü farklı birim var. Yani İngiliz.
Peki yabancı dil oranı ve yabancı öğrenci oranından bahs soracağım. Yani dev, benim bildiğim kadarıyla özel üniversitelerde yabancı öğrenci oranı daha fazla devlet üniversitelerine bakaraktan.
Hı hı.
Ee, peki nasıl? Yabancı dil durumu nasıl? Nasıl bir dil eğitimi alıyorsunuz? Dersler yüzde yüz İngilizce oluyor mu?
Hı hı.
Hani sadece kendi üniversiten değil, başka tanıdığın yaban, e, özel üniversitelerden de örnek verirsen sevinirim.
Genel olarak. Tamamdır. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında özel üniversiteler ve devlet üniversiteleri arasındaki yabancı dil ve yabancı öğrenci, önce yabancı öğrenciyi anlatacağım, sonra yabancı dilden. Yabancı öğrenciyle alakalı birinci mevzu şu. Devlet üniversitelerinde de aslında yabancı öğrenci sayısı fazla. Yani geçmişe göre daha da artıyor ama devlet üniversitelerinin genel nüfusu çok fazla olduğu için, çok büyük olduğu için onun oranı çok düşük kalıyor. Belki bir özel üniversiteden çok daha fazla yabancı öğrenci var ama bu yabancı öğrenci yüzde ona tekabül ediyorsa özel üniversitede bu oran aynı sayıdaki yabancı öğrenci yüzde yirmi beş yüzde otuza tekabül ediyor ki bu da Ne demek? Tanışacağın her on kişiden üçü ile on kişiden biri oluyor. Bu anlamda yabancı öğrenci muhatap olma oranı daha çok artıyor özel üniversitelerde. Birinci avantajı bu. Ya bunun yabancı dili etkisi var. Genel olarak yabancı dili konuşursak eğer bir özel üniversitelerin çoğunda e, bölümler İngilizce oluyor. Yani atıyorum özellikle sosyal bilimler veya mühendislik bilimleri gibi bir fen bilimlerinde İngilizce bölümler daha fazla oluyor. Bunlarda hazırlık isteniyor. Her üniversitenin, her özel üniversitenin hazırlığı çok iyi diyemem. Hani bazı üniversitelerinki gerçekten kötü biliyorum yani. Ama benim okuduğum üniversitede hazırlık gerçekten iyi bir programdı ve e, I E L T S'ten yüksek bir puan almanı istiyorlardı. Hazırlık sınıflarını geçmen de çok zordu. Ama her özel üniversitenin böyle durumu yok. Ama üst düzey kalifiye, kaliteli özel üniversitelerde genel olarak İngilizce eğitiminin iyi olduğunu söyleyebilirim.
Ben de devlet üniversitesiyle kıyaslayacak olursam eğer yabancı dil okumuyorsan, yabancı dilde okumuyorsan yani Fransızca, Almanca ve benzeri e, gerçekten yabancı dilde çok eğilmediklerini düşünüyorum. Hocalardaki yabancı dil kalitesinde düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben e, hem başka üniversitelerde de derslere girdim. E, İngilizce derse Türkçe anlatmayı tercih ediyor. Çünkü sınıftaki zaten Türk, Türk öğrenci sayısı da çok fazla.
Evet.
E, yabancı öğrenci sayısı e, bir, iki, üç oluyordu genelde. Daha fazla olduğunu görmedim ben. Ve şöyle bir sonuca varıyordu genelde. E, mesela bir hocamın Japon bir öğrenciyi işte sınıftan gönderip dersi Türkçe anlattığını gördüm. Yani buna da şahit oldum.
Çok üzücü.
E, bu da sizin tabii e, kısa vadede karlı gibi gözükse de hani sonuçta İngilizce değil Türkçe geçiyorsun dersi ama uzun vadede aslında zarar veriyor.
Hı hı. Zararlı bir şey.
Çünkü İngilizceyi ilerletemiyorsun.
Yani kesinlikle yani dil dediğimiz şey kullanılmadıkça geri giden, e, unutulan bir şey. Ben mesela hazırlıkta evet dil seviyem çok iyiydi ama dili dört sene beş sene kullanmadığım zaman hiçbir şey kalmıyor o dilden. Derslerin gerçekten İngilizce anlatıldığı üniversiteler ve bölümler anlamında daha efektif ve faydalı oluyor açıkçası.
Evet, dile gelmişken ikinci bir sorum da bazı üniversitelerin öğrencilerini kazanılmış bir hak olarak e, yurt dışına gönderme, yaz okuluna gönderme hakkı tanıdığını biliyorum.
Hı hı.
E, bu hakkı işte ister birinci sınıfta, ister dördüncü sınıfta veya hazırlıkta kullanabiliyorlar. Bahçeşehir'in böyle bir imkanı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Özellikle sanırım e, dereceye girmiş öğrencileri tanıyor bunu. Bunun yanında sadece bu haklar değil de farklı yarışmalar, işte sunumlar ve benzeri nedenlerle de özel üniversiteler öğrencilerini yurt dışlarına, yurt dışına sponsor olarak gönderiyorlar mı? Yani cebinden, senin cebinden para çıkmadan yurt dışına gittin mi?
Hı hı.
Kaç kere gittin özel üniversitedeyken? Bunları da söylersen seviniriz.
Tabii ki. Ya özel üniversitelerin buradaki öğrenciler için en büyük avantajı aslında az önce bahsettiğim bu yurt dışına çıkma imkanları. Ben üniversitede okurken kulüplerde aktif olarak çalışıyordum ve üniversitenin kulüplerde özel üniversitelerin en büyük reklam araçlarından biri de kulüpler oluyor genelde. Çünkü öğrencinin aktif olması üniversiteye bir reklam aracı sağlıyor. Ben de bu imkan, bunu kullanarak kendi faydamı çevirdim bunu ve Kulüp aracılığıyla yurt dışına gittim. Münazara kulübündeydim ben ve uluslararası münazara turnuvaları düzenlemiştik burada Türkiye'de. Bunun üzerine üniversite bana dedi ki tamam, bundan sonra sen de yurt dışında turnuvalara gidebilirsin. Bu sayede Rusya'ya gittim ben. Rusya'da on beş gün kadar kaldım. Birkaç farklı şehirde bulundum.
Peki genelde şöyle bir varsayım bulunuyor Türkiye'de.
Hı hı.
Diyorlar ki özel üniversitede okursam işte özel üniversitenin kurucu işte vakfı, kurucu şirketi veya bağlı olduğu şirketler, destekleyen şirketler kendi mensup olduğu üniversitenin öğrencisini işe almada daha fazla eğilimli ve hatta üniversiteden insanların işte bu şirketlerin önerildiği de söyleniyor.
Hı hı.
Özellikle Koç grubu için bu söyleniyor mesela.
Ya hı hı.
Koç Koç Üniversitesi için.
Hüsnü Özyeğin'in kendi sözü var. Özyeğin Üniversitesi'nden mezun olan kimse işsiz kalmayacak diye açıklaması vardı yani.
Gidelim. <laughs>
<laughs> Hemen Özyeğin'e kaydoldu.
Ya böyle bir durum var. Mesela hani sen bunu nasıl gözlemliyorsun?
Hı hı.
Ee, mesela özel üniversitede okumanın sence iş bulmaya avantajı nedir devlet üniversitesine göre?
Ya şimdi şöyle, özel üniversitede okumanın Türkiye'de yani bölümden bölüme değişiyor bu birincisi. Ben hukuk mezunuyum bir yandan. Hukuk fakülteleri veya şu anki avukatların çoğu devlet üniversitelerinden mezun, köklü üniversitelerden mezun, köklü fakültelerden. Ve e, o yüzden özel üniversitelere şey gözü çok da böyle özel üniversitelerden mezun olan öğrenciler çok da samimi sıcak bakmıyorlar. Çünkü kendileri atıyorum İstanbul mezunuysa İstanbul mezununu almaya çalışıyor. Büyük avukatlık bürolarının çoğu böyle, örnek veriyorum. Ama özel üniversitelerin farklı imkanları var. Özel üniversitelerin birinci imkanı şu. Bir, e, gerçekten belli bir ekonomik seviyenin üzerindeki insanlar özel üniversitelere gidiyor. Yani burssuz olanlardan bahsediyorum. Yani burslu olsa bile hani genelde belli bir ekonomik seviyenin üzerinde oluyorlar. Bu da ne getiriyor? Paraya yakın olmaya getiriyor, çevreye yakın olmaya getiriyor. Eğer bir üniversite öğrencisi özel üniversite okurken aklını kullanabilirse, bunun farkında olursa mezun olduktan sonra aslında e, sermayeye, paraya yakın olma imkanı ulaşıyor. Bu bir yana özel üniversitelerin e, mesela Bahçeşehir Üniversitesi'nin Co-op diye bir projesi var. E, öğrencilerine mezun olmaya yakın staj buluyorlar ve bir sürü anlaşmalı oldukları firma var. İşte bu staj ücretlerinin bir kısmını kendileri ödüyorlar, bir kısmını firma ödüyor. Çok cüzi bir ücret öğrenci ödüyor ve bu aslında öğrencinin mezun olduktan sonra iş bulması için büyük bir fırsat sağlıyor. Yani çoğu özel üniversitenin böyle imkanları var. Çünkü az sayıda öğrenciye çok daha fazla çalışanla hizmet sunuyorlar.
Aslında burada kilit nokta sanırım az sayıda öğrenci olması.
Evet.
Çünkü burada biraz hizmet odaklı bir yaklaşım var. Tamam eğitim kurumu ama hizmet odaklı, biraz da işletmeci bir yaklaşım söz konusu olduğu için şirket, okul şunu düşünüyor her zaman.
Aynen öyle.
Ben buradan çıkan öğrenciyi ne kadar kaliteli bir yere yerleştirirsem veya buradan çıkan öğrenci ne kadar kaliteli bir üniversitede devam ederse, ne kadar büyük güzel bir kariyer hazırlarsa kendine, ben gelecek öğrenciye kendimi daha iyi lanse edebilirim, kendi P R'ımı yükseltebilirim.
Hı hı. Aynen öyle.
Böyle bir algı olduğu için hem de birey hani daha az öğrenci, sınıfların daha az kalabalık olması, sosyal imkanların daha yüksek tutulması.
Kesinlikle. Ya ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben yaz okulunda bir ders almıştım. Yurt dışından gelmişti hocamız.
Ve tek tek, tek kişi ders aldığımı biliyorum ya. üç hafta tek başımaydım derste ve hani altı kişi ders alıyorduk. Yaz okulunda olduğu için kimse gelmiyordu. Ben o dersi o hocayı özel olarak e, seçmiştim. Ve tek başıma hocayla birebir ders işledim ya. Hani bir, bir devlet üniversitesinde böyle bir şey, o hoca gelip sana ders anlatmaz yani veya da şey olmaz yani. Hoca gerçekten sınıfa gelip bana konuyu anlattı. Sohbet ettik. Hatta saha dersi yaptık beraber. Yani bu devlet üniversitesinde bu çok fazla bulabileceğimiz bir imkan değil. Buradan şeye bağlayabiliriz aslında. Hani onu konuşmadık ama devlet üniversitesindeki hocalar iletişim imkanı ve özel üniversitelerde hocalara iletişim imkanı.
Aynen, bundan da bahsetsen güzel olur.
Bu gerçekten Bu, bu gerçekten çok önemli bir fark.
Bu beni çok şaşırtan bir şeydi mesela.
Yani devlet üniversiteleri ve özel üniversiteler arasında. Ya özel üniversitelerde eğer şuna bakın, özel üniversiteyi tercih ederken tam zamanlı hoca sayısına. E, bu şu demek, o hocanın kadrosu o üniversitede. Yani o hocanın o üniversitede odası var demek. Ve bu da şunu sağlıyor size, hocaya ulaşma imkanınız kolaylaşıyor. Ben şu ana kadar aldığım derslerimin hepsinde doğrudan o dersin profesörü kimse o profesörü, doçenti kimse ondan. Yani o dersin asistanından ders almadım ben. Sadece belli pratik derslerine vesaire asistanlar giriyordu. Ama onun dışında hep hocalarımdan ders aldım. Ama devlet üniversitelerinde ben çok büyük profesörlerden ders alıp o profesörü hiç görmemiş arkadaşlarım var.
Ben.
Yani bu, bu çok üzücü bir şey aslında. Çünkü sen o kişinin ismine gidiyorsun, oraya onunla tanışmaya gidiyorsun ve dört sene boyunca o kişiyi görmüyorsun bile. Bu bence çok büyük bir sıkıntı. İkincisi hocalara ulaşma ve hocalarla birebir iletişim kurma. Yani ben sosyolojiden de mezunum. Ben sosyolojideki hocalarımın evlerine gidiyorum. Yani hani o kadar samimiyiz ki, o kadar arkadaşlık ortamı ve o kadar iyi yaklaşıyorlar ki size. Evlerine gidip çay kahve içip orada hem günlük hayattan sohbet edip hem derslerle ilgili konuşabiliyoruz. Yine hukuk fakültesinden de belli hocalarımın evlerine gitmişliğim var yani. Bu anlamda bu çok değer...
Daha, daha rahat değil mi?
Ya daha evet çok daha rahat. Çünkü çok daha az insanla muhatap oluyorlar.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Devlet üniversitesinde hoca öğrenci üzerinde bir iktidar kurmaya çalışıyor. Bir e, kendisini kendisini şey olarak görüyor.
Ya düzeni sağlamak zorunda.
Yani gerçekten bulunmaz Hint kumaşı. Kendisine biat etmesi gereken öğrenciler var. Ve o da işte bir ilah, işte kendi büyük bir birikim sahibi ve anlatırım, alan alır, almayan almaz modunda takılıyor. Devlet üniversitesinde bu tarz hocaların yoğunluğunu fazlalıkla görüyoruz. Çünkü bunun da biraz nedeni memuriyet kafasının oluşması olduğunu düşünüyorum. Ama ben de mesela ben özel üniversitesiyle Gökhan sayesinde tanışmış bir insanım. Ve e, özel üniversiteye gittiğimde şunu gördüm. Hoca işte aa Gökhan'cığım nasılsın deyip işte ona gelsene işte bir çay içmeye gidelim diyor. Aa rektör Gökhan'cığım gelsene odamda bir çay içelim diyor. Yani o kadar e, homojen bir yapı ki özel üniversite. Yani ki şöyle bir şey var. E, o özel üniversite diye işte hocalar daha kalitesiz işte gibi düşünmeyin.
Yok.
Şu an bence Türkiye'deki en kaliteli hocaların birçoğu özel üniversitelere toplandı.
Hep özel üniversitelerde.
Çünkü özel üniversiteler gerçekten daha yüksek maaş veriyor ve daha çok daha rahat bir alan sunuyor çalışmak için.
Daha yüksek maaş veriyorlar hocam. Da, kesinlikle.
E, bu yüzden özel üniversitenin bu noktada daha rahat, işte öğrenciyi daha az kasan bir yapıda olduğunu düşünüyorum. Ya ben, ben şey okurken, kamu okurken, lisanstayken hocamın odasına girerken çekiniyordum yani.
Evet.
Gerçekten çekiniyordum. Hocaya böyle girerken tıklatırken kapısını, aa bir şey mi diyecek şimdi, bir şey soracağım kızacak. Yani bu tarzda yaklaşıyorlardı.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi yanlış bir algı oluşturmak. Hani özel üniversitede böyle hocalar var. Yok değil. Hani hani her yerde var böyle hocalar.
Tabii ki de, tabii ki de.
Böyle bu ama öz, orada işte hı hı.
Ama orana bakıyorum ben şimdi, tamam mı? Ben kendi okuduğum bölümde yüzde on oranında iyi profilde hocayla tanıştım. Diğerleri işte adam kayıran, e, bunları açık açık söyleyebiliriz bence yani.
Hı hı.
Adam kayıran, işte kendi görüşüne yakın insanı yanında tutmaya çalışan insanlardı. Ama ben bunu gerçekten özel üniversitede görmedim. Yani arkadaş gibi yaklaşıyor ama disiplinini de devam ettiriyor.
Hı. Ya orada bir başka bir tür saygı sevgi ilişkisi kuruluyor diyebilirim.
Bence özel, özel üniversiteye gidecek olan birisi mutlaka bilmeli dediğim bir şey var mı?
Mutlaka bilmeli dediğim şey hazırlık ve yabancı dille alakalı durumunu bilsin. E, tam zamanlı hocaları ve profesörlerinin sayısını bilsin. E, yabancı öğrenci oranını bilsin. Kulüplerin ne kadar aktif olduğunu bilsin. Yani bu dört şey aslında e, özel bir üniversitenin kalitesini gösteren en temel faktörlerden bir tane, en temel faktörler. Bunların hepsinde ortalamanın üzerindeyse bir özel üniversite iyi bir özel üniversitedir veya iyi bir bölümdür o özel üniversitenin içinde. Bunlara bakın diye tavsiye edebilirim.
E, peki bir şey, bir de şey soralım. Hani genelde İstanbul'daki özel üniversiteler şu anda hani bina üniversitesi şeklindeler.
Hı hı.
Yani kampüsleri bulunmuyor veya hani kampüsümsü şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Sence kampüste okumak, sen hani aslında yarı kampüste okumuş bir insansın diyebiliriz.
Hı hı.
Hani kampüs hayatı sence önemli mi?
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi benim üniversitem, ben iki bin on üçte üniversiteye girdim. O zaman Altunizade'deydi ve orada farklı binalardan oluşan, yani bir tanesi kampüs gibiydi biraz, diğerleri daha bina tarzındaydı bir alandayken ve farklı yerler, yani yakın lokasyonda ama farklı binalardaydı. Şu an İstanbul'da yine başka bir bölgede daha kampüs diyebileceğim bol yeşillikli, ağaçlı orman gibi bir şeyin içinde. E, iki alanda gördüm. Ya ben üniversite hayatını aktif olarak geçiren biriydim. Bu yüzden benim için ulaşımın kolay olması, merkeze yakın olmak ve üniversite dışında faaliyetler yapmak çok önemliydi. Bu yüzden Altunizade'deyken kampüs çok daha mutluydum açıkçası. Çünkü yani beş dakikada Kadıköy'deyim, beş dakikada Üsküdar'dayım, beş dakikada Mecidiyeköy'deyim. Çok hızlı şekilde ulaşabiliyordum her yere. Ee, bu anlamda benim için çok aslında eğlenceliydi Altunizade hayatı. Maltepe'de kampüs olması merkeze bir tık daha uzaklaştırıyor. Yani Maltepe'den Kadıköy'e gitmeniz kırk dakika, yarım saat sürüyor. İşte Üsküdar'a gitmeniz yine aynı şekilde. Karşıya geçmeniz bir tık daha uzun sürüyor. Bu anlamda ben yani lokasyon olarak merkezi yerde olan üniversiteleri daha çok beğeniyorum. Ama bu kişinin zevkiyle alakalı. Yani nasıl bir üniversite hayatı yaşamak istediğiyle alakalı. Mesela ben ODTÜ'ye de gittim.
Veya da işte Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne de gittim. Oradaki kampüs hayatı, kampüsün içinde çok ciddi bir hayat olduğu için çok eğlenceliydi. Hani bu aslında üniversitenin kampüsünün kullanımıyla alakalı bir şey daha ziyade. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir ve aklınıza gelen sorularınız varsa lütfen bana ya aşağıda yorumlar aracılığıyla ya da aşağıda Kübra'nın yazacağı sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kübra'nın kanalına misafir oldum, misafir oldum.